Pazartesi de partiye gelecekmiş. Sakın, sakın. Senin gideceğin yer artık AK Parti il binası. Cumhuriyet Halk Partisi il binasına sen gelemezsin. Gelemez. Sakın teşebbüs etmesin. Artık öyle bir isim bu partide yoktur. Dediğim gibi onun ziyaret edeceği yer AK Parti il binasıdır. Çünkü oradan dizayn edilmiştir. Sen bu görevi nasıl kabul ediyorsun? Cenazeyi kaldıracakmış. Biz cenazeyi çoktan kaldırdık. Birinci parti yaptık Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Ölü toprağa kalktı, gitti. Milyonlar bizim arkamızda. Cenazelere partiyi teslim etmeyiz biz. AK Parti Genel Merkez beş sayfa.
Evet.
Bu ne? Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi'nin iptila, iptaline yönelik bilgi notu. Bunu il, ilçe başkanlıklarına yolluyorlar. Böyle konuşun diyorlar.
A K P antetli. Evet.
A K P antetli Genel Merkez.
Evet.
Burada neyi söylüyor? Biz bunu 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 yaptık. Böyle savunma yapacaksınız. Onlar da bu hukuksuzluğa, bu darbeye karşı bunları konuşacaksın diyor. Bu olacak şey mi? Türkiye tarihinde böyle bir şey göründü mü? Efendim soruyorum. Bilgi notuna bak. En son değerlendirme. Bakın iddiaların ciddiyeti siyasi partilerin kurumsal güvenliği açısından bu önemlidir. Bu yüzden yargının bağımsızlığını savunacağız. Utanç verici bir tablodur. Türkiye'nin birinci partisiyiz. Son seçimleri birinci partisiyiz. Anketlerde de birinci partisiyiz. Yarın seçim olsa kazanacak partiyiz.